İşte böyle yani çocuklar. Ben fena halde taktım bu kalpten söyleme meselesine. Hayır, nasıl oluyor da siz söyleyince oluyor da ben söyleyince olmuyor?
Nasıl olmuyor Berin Hanım ya? Nasıl olmuyor? Siz olmuyor diyeni bana bir zahmet gösterin. Ben alayım paçasını onun aşağı.
Yani ne bileyim, belki de sizde olan gırtlak yapısı yok bende.
Ah. Var ablam var. Sana biraz hava lazım.
Ava derken?
Bizim oraların havası. Senin biraz bizim oralara takılman lazım. Bizim mahalleye yani.
Sizin mahalleye.
Mahalleye ya. Ablam bir lafa nasıl giriyoruz? Bir makamı nasıl girizliyoruz? Trink, jeton düşecek. Ama öyle gel gitle olmaz. Geleceksin, kalacaksın. Kendin işiteceksin, kendin söyleyeceksin.
Doğru. Olayı bizzat yerinde görüp algılamam lazım.
Yaşa!
Ha, bir şey içer misiniz bu arada?
Evet.
Evet.
<laughs> Getireyim ben.
Kız nerede ağırlayacağız koskoca Berin Derin hanımefendiyi?
Hasret'in evi boş ya, dangalak. Oğlum çalıştırsana şu saksıyı. Önümüze altın tepsiyle fırsat gelmiş. Tepelim mi? Hepsini yeme ha.
Hadi hayırlısı.
Hayırlısı hayırlısı. Güvensen bal çiçeğe.
Bunlar doğru nefes alma ve nefes kanallarının tamamını açma egzersizleri. Şimdi burun deliklerini bu ve bu parmağınla kapatacaksın. Bu parmağınla sağ tarafını kapatıyorsun ve sol tarafından derin bir nefes alıyorsun. Ve sonra sol tarafını kapatıyorsun ve sağ tarafından nefesini veriyorsun. Sağ tarafını kapatıyorsun, tutuyorsun ve yavaşça veriyorsun. Anlaşıldı mı?
Hı hı. Ama iyi de ben böyle nefes alırsam başım döner be.
B demek yok. O zaman sırt üstü yatıp dinleneceksin. Sonra da kalkıp devam edersin. Bu şekilleri takip et. Duruşlar, sırası, süreleri hepsi yazılı. Tamam mı?
Hı hı.
İyi çalışmalar.
Neymiş lan iyi haber?
Aga, Berin Derin hanımefendi mahalleye geliyor yarın.
Bu mu? İyi haber buysa kötü haber ne oğlum?
Kötü haber, Berin Derin hanımefendiyi ağırlayacağımız yerimiz yok.
Buyur buradan yak. Kahvede mi yatıracağız oğlum kadını?
Yok. Tam olarak öyle değil.
Ya Hasret'in evi diye düşündük biz.
Ha, şu mesele.
Şimdi anlaşıldı. Tabii duydunuz anahtarın şangırtısını. Hop geldiniz öyle değil mi?
Bak aga, mahallenin geleceği senin elinde lütfen.
O ev bana emanet aga. O iş olmaz, o iş yalan.
Ama yapma be civanım cihanım be. Bir iki günlüğüne. Mahallemizin selameti buna bağlı. Hepimizin ekmek parası çıkacak be. Hadi yap bir kıyak be. Gözünü seveyim.
Bak Kadriye ablayla Bekir abi okey verdi, top sende, gözünü seveyim. He?
İyi ya tamam hadi.
Allah!
Ha. Ama Gülnaz geldiğinde hepimizin ağzından girecek, burnundan çıkacak, haberiniz olsun.
Ha, orası kesin.
Hı?